Trapped in the concept, falsely accused, was used, and misled, bitch, I'm Rest in peace.
Karşımızda eyvah. Karşımızda eyvah. Avrupa'ya gideceğiz. yüzde doksan dokuz gideceğiz. Daha açıklamadılar ama. Bekliyoruz. Yarın ee, yarın da şey yapabilirim. Yayın açabilirim. Hiç belli olmaz. Ansızın. Ansızın. Ee, şeyin cNed'in maçı izleriz ya. Heretics'in falan böyle bir özet şeyi varsa seriden. Özet dalgası varsa onu da izleriz. Tın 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 tın. Ee, bizim ta Bizim sıkıntımız taktiğimiz fazla yok. Aim'lerimiz üst düzey. Sadece taktiksel problemler yaşanıyor. Bence Semih kardeşim. E, durum öyle değil. Şöyle diyeyim. Taktiği olmayan bir takım. Tamam mı? Belli bir taktiği olmayan bir takım. Finale gelemez abi. Manyak mısın? Finale geldik abi. Finalde yenildik biz. Bir, önce bir kendinize gelin yani. <laughs> Finalde yenildik yani. Biz elemelerden çıkamasak bunu diyebilirsiniz yani. Veya ne bileyim birilerini kötüleyebilirsiniz. Ama bu takım finale geldi. Finalde yenildi abi bu takım yani. Bunu unutuyorsunuz. Bak önceki sezonun şampiyonu olup bu sezonda final oynadı bu takım. Yani olabilir abi. <clears throat> Önceki sezon biz futbolist oynadık. Şimdi futbolist bizden iyi oynadı. Yani adamlar bizden daha iyi oynadığı için e, bizim taktiğimiz yokmuş gibi gözükmüş olabilir. Bizim istediğimiz şeyler olmadı. Onların istedikleri oldu. Onlar daha iyi oynadı. Onlar kazandı. Olabilir yani ve yani bu oyun böyle abi. Heretics de mesela geçen sezon şampiyon oldu. E bu sezon Heretics de finalde kaybetti. Hatta cNed yok etti. Okey. Yeni kurulmuş bir takım oldukları halde şampiyonlar. Çok büyük bir başarı. Yani F P X'i bile yendiler. Yani F P X de yenildi. N I P de elendi. Fnatic son sekize kalamadı. Liquid son sekize kalamadı. Kim kalamadı başka? G iki son sekize kalamadı. Turnuva altı tane turnuva camplediler. Ya bu oyun öyle bir oyun ki her her turnuvayı herkes ya veya her sporda abi. Her sporda kimse sürekli şampiyon olamaz yani. Yani illaki kaybedersin. Sporun doğasında olan bir şey bu yani. Her her turnuvaya girdiğimiz her turnuvayı biz yok edeceğiz diye bir şey yok. Al G iki altı turnuva kazandı. iki turnuvadır kazanamıyor. Fnatic son sekize kalamıyor. G, şey, G iki son sekize kalamıyor. Olabilir yani. Finalde yenilmek bence yani gayet başarılıydık demek anlamına geliyor bu. <clears throat> O yüzden yani zaten yani bakma birkaç tane toksik var. Özellikle Twitter'da Twitter'daki toksik sayısı daha fazla. Ama Instagram'da yani o kadar mesaj geldi ki okuyamayacağım kadar övgü mesajı geldi. İçlerinde yani binde birdir yani kötü mesaj ya. Binde birdir abi. O kadar yani olumlu mesaj geldi. Şu an chatte de aynı şekilde. Bak chat açık duruyor şu an. Birkaç tane gelecek adam yani arada yazacak. Onda sıkıntı yok yani. O yazan da banlanır zaten. Ama yani genel olarak yine olumlu. Hmm.
Tın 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 tın. Abi bak, performanslar, oynayışlar her zaman aynı olmaz.
Semih Tegin Snake mi?
Evet kanka. Ama şey kapalı. İstek kapalı. Söyle ben ekleyeyim.
Tam. Ha, Tempest.
Yazsana şeyden. Tamam ekle, dur açıyorum. İki dakika hemen ekle. Ekle.
Bekle o zaman baştan yazıyorum.
Konuşacağım şimdi. Şu Berke'yi bekleyeyim de.
Ekledim.
Tamam ekledim. İzlanda işin olacak. Ee, bir dakika dur. Bir dakika. Açayım onunla alakalı şeyler. Wikipedia. Biraz konuşayım da Berke.
Alright, alright, alright.
Neredeydi bu? Heh. Bir dakika, ekran kapalı değil mi? Tamam kapalı. Yarın taşınıyorum yarın. <clears throat> Bir şey merak ediyorum. Ee, Split'te niye Kero Omen aldı? Aslında Rain oynatmak istedik. Denedik yani. Olabilir. Yani Batu'da Sage oynuyor. Ben başka map'te Viper oynuyorum. Böyle şeyler normal yani aslında. <clears throat> Bir tane smoke lazım diye. Keriman da ben Omen oynarım dedi. Aslan Rain oynasın dedi. Turnuva şu. Ee, burada gözüken on altı takımlık turnuva. İlk ikisi e, İzlanda'ya gidiyor. Avrupa, C I S, Türkiye. on altı takım diyor. Yani bunu nasıl yapacaklarına dair bir açıklama yok. Burada gördüğünüz üzere T B A, T B A, T B A. Takımlar da daha belli değil. Ama Avrupa, C I S, Türkiye'den elemeye, İzlanda elemesine gitmek için on altı takım katılıyorsa eğer, eğer Türkiye'den iki takım garanti katılıyordur yani. Garanti katılıyordur. O yüzden Avrupa elemesine yüzde doksan dokuz varız diyoruz ama herhangi bir değişiklik yapmazlarsa. Bence sekiz dört dört olur yani. Ben de ona katılıyorum. Avrupa'nın direkt sekize gider büyük ihtimal. Bu ne oğlum ya? Pamuk geldi. Eda hoş geldin Eda. Geçmiş olsun. Bensu'nun kardeşi Eda korona olmuş şu an chatte. Ona da bir geçmiş olsun dileklerini alalım. Ben çok aşırı yorgunum arkadaşlar. Şimdi o yüzden kahve yapıyorum. Balon patladı. Boom. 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 Ee, bu da İzlanda turnuvası da on takımlı olacak turnuva. Oğlum bu nereden geliyor anasını satayım. N A'den iki takım gidiyor direkt. Sentinels'te şey sona kaldı ya. Kim kaldı dün sona? Sentinels. Sentinels'te Face buraya yazılacak. Ee, direkt Reykjavik'e. Kore'den bir takım. Brezilya'nın son iki takımı gidiyor. Burası ne bilmiyorum. Yani bunlar var. Japonya herhalde bu. Biz de E M A'dan işte gelebilme ihtimali olacak Avrupa'daki takımlar. Slot çok az zaten tabii ki de. Avrupa C I S şey iki takım az. E M A dediği bu yani işte. E M A Challengers Finals. Bu. Buradan son iki İzlanda'da. Burada. Turnuva. Bunun ödülünü bile açıklamamışlar daha zaten.
Önceden balon patladı deyince sövüp kızıyordun, artık sakinsin, bu çok iyi olmuş. Adamsın, seviliyorsun, Avrupa'da başarılı. Ama olay şöyle. Biz daha <clears throat> bir şeyi biz sadece Avrupa başarısını yaptığımızda, ilk altıya falan kaldığımızda Avrupa'da, ondan sonra ilk Türk elemelerinde yenildiğimizde balon muhabbetleri çıkmaya başladı. B B L balonu patladı. Sonra biz elemelerde kötü performans versek bile gittik şampiyon olduk. Yani insanlara bir şey kanıtladık. Bu turnuvada da yine e, futbolist harici hiç kimseye kaybetmeyerek finale geldik. Elemelerde de kimseye kaybetmeyerek, kimseye harita vermeyerek futbolist harici finale geldik. Yani Türkiye'nin en iyi iki takımından birisi olduğumuzu yine gösterdik. Bugün kaybettik. Belki bir dahakinde biz kazanacağız. Belki Avrupa'da son ikiye kalıp gideceğiz. Yani anladın mı? Futbolist daha iyi oynadı. Tebrik ediyoruz zaten yani. Ona laf yok. Ve yani çok saygılı ve dürüst takımlar. Onlara da helal olsun. Yani zaten takımlarımızın arası böyle olduğu sürece yani bu toksiklerin de azalacağını düşünüyorum. Onlar da hep bize karşı olumlu. Biz de hep onlara karşı olumluyuz. Hani Maver Oksijen'den ayrılmış. Zaten ben tweet attım. Yol açık olsun. İnşallah e, aradığı gibi bir takım bulur veya istediği gibi bir teklif alır. Sana herkes çok laf attı ya aptal dedi. Ya bana bak, en çok laf atılan ben olacağım. Çünkü en çok ben izleniyorum abi. Yani takım içinde en çok takipçisi olan benim. En çok izlenen benim. Bu ne anlama geliyor? Ee, benden şey bekliyor yani sanırım. Beni hiç izlememiş birisi bile şu an ne bakıyor mesela? Lego diyor ki on bir bin izleniyor amına koyayım diyor. Bunu niye on bir bin kişi izliyor? Bu o kadar iyi mi ki diyor adam, anladın mı? Bunun diyor otuz otuz beş vurması lazım bu kadar izleniyorsa. Misal bak şey geliyor. Böyle düşünen insanlar da var gerçekten. Ama benim on bir bin izlenme sebebim Batu'dan, Yusa'dan ya da ne bileyim başka bir oyuncudan iyi oynamam değil ki yani. Ben güzel yayın yaptığım için, sizlerle iyi sohbet ettiğim için, sizleri eğlendirebildiğim için bu kadar fazla izleniyorum mesela. Ama adam bana düşman oluyor otomatikman. Bu diyor ki bu kadar şeyi hak etmiyor diyor mesela. Anladın mı? Ama ben kötü performans da sergilemedim finale kadar. Finalde de aslında yani bakarsan benim yüzümden yenemedik. Desem ki bak bütün genel performansa bak, bir sürü clutch aldım. Ee, takımın iyi gelesiyim. Futbolist harici kimseye map vermedik. Demek ki çok şeyi doğru yapmışız bu anlamda. Futbolist de bize karşı daha yazılanmış, daha iyi oynadılar olabilir. Ama onun harici gayet iyi oynadık. Futbolist maçında da clutch aldım. İlk maçında da clutch aldım. Misal yani. Genel performansımda takıma katkım olmuyorsa, faydam olmuyorsa zaten yönetim der sen çekil veya ne bileyim arkadaşlarım beni istemez veya ben oynamak istemem. Ama öyle bir şey yok ki yani abi. Hani <laughs> benim yüzümden yenilmedik yani ya da ne bileyim bir kişi yüzünden yenilmedik. Takımca yenildik abi. Yani takımca biz bir şey kaybettik. Anladın mı? Selam Beyza, hoş geldin.
Peki hatanız neydi? Ee, diyen var. Hatamız neydi? Yani takım olarak birlikte iletişim hataları yaptık. Yanlış kararlar verdik. Yani istediğimiz şeyleri yapamadık. Karşı takım daha çok antiledi. Ee, sattığımız eller de oldu tabii ki de. Bunun da farkındayız. Sen nasıl dışarıdan görüyorsan biz oynarken onu onu yapabiliyoruz. Çünkü orada final performansı ufak şeyler maçı götürüyor mesela. Biz onları sonra izlediğimizde farkına varıyoruz yani. Yani sen onu yazmasan da biz gidiyoruz tekrarına bakıyoruz. Biz burada niye bunu yapmışız diyoruz. Ama yani o anki atmosfer, o anki şey farklı oluyor abi. Anlayamıyorsun yani. Belki oynayış tarzımızı futbolist antiledi. E, belki bu oyun tarzımızla Avrupa'daki takımları yenebiliriz. Yani bu da olabilir. Her takım, yani farklı farklı takımlar birbirini yenebiliyor. Bu oyunda farklı bir şey yani. Futbolist belki bize ters geldi. Zaten bizden iyi oynadılar. Ama belki Avrupa takımlarına karşı biz iyi oynarız yani. Abi Aslan Reyna mı oynayacak? Yani herkes her şeyi oynayabilir. Bu belli olmaz. Daha önce de değiştik. Şu an kaç dakika slow modda bir şey diyeceğim. <laughs> seksen saniyede bir mesaj gönderiliyor ve chat böyle mi akıyor şu an ya? Ben yetişemiyorum yani. Ama olsun. Aradan yakalıyorum. Hiç şey yapmayalım. Bak şey de var bak şimdi. Aslan neden Omen oynuyor diyen bir tayfa da var. Yani çok yok gerçi de yani. Aslan Phoenix oynadı arkadaşlar. Türkiye'de mesela Aslan Phoenix'e çok düşük performans verdi mesela. Yani takım maçlarında bazı şeyler istediğiniz gibi olmuyor. Yani belli olmaz. Belki Aslan Reyna oynar ansız. Ama yani emin olun Aslan gelip bize demiyor. Ben Reyna oynamak istiyorum. Bana Phoenix oynatın. Aslan memnun abi. Aslan yani şuraya bak bir dakika şimdi yani. Adam vurmuş zaten. Adam Omen oynuyor da adam yani zaten elinden gelen şeyini yapabiliyor. En iyi bu hero ile bize katkı sağlayabildi Aslan. O da farkında yani. Aslan'ın öyle bir şey bir talebi de yok yani. Ben niye Omen oynuyorum? Takım maçında o rolle Aslan elinden gelenin fazlasını bile yapıyor yani. Rolünü rolünü yansıtıyor yani. Cinet'le konuştunuz mu? Cinet'le konuşmadım. <clears throat> Twitter'dan tebrik mesajı attım işte yani. Hatta tebrik mesajının altına birisi yazmış ki hiç samimi değilsin yazmış mesela. Cinet tebrik ettim diye. Oğlum daha Cinet'in bir hafta önce oylaması vardı. Hep beraber burada destek olmadık mı? İki gün boyunca yayında her maç arasında Avrupa M V P'si olsun diye desteklemedik mi anasını satayım yani. <laughs> Yani. Starzo bizi hostlamış. Teşekkür ederim. Starzo'dan gelenler. Starzo welcome. <laughs> Şampiyonluğunuz hayırlı uğurlu olsun. Congratulations. <laughs> <laughs> Bak bak şimdi bak.
Congratulations. Congratulations. Congratulations.
Böyle anlaşacağız. <laughs> Bir şey diyeceğim. <laughs> Yayın açtıktan beri alert ötüyor abi. Siz de konuştum da okuyayım mı ben bunları şimdi? Hangisini okuyacağım <laughs> biliyorum ama. Bu neydi şimdi sekizinci ayı kutlamış. Canı sağ olsun. Seviliyorsunuz. Avrupa'da e, daha iyi başarılar inşallah demiş. Teşekkür ederim kardeşim. İnşallah. Hmm. <laughs> Okuma. Abone olmayanlar tabii okuma sesini. <laughs> e, Berkay beşinci ayı kutlamış. Seya abi adamsın. Maçta internet problemi çıkmış. Anla ki. Bak bunu Twitter'da da yazdım oğlum. Maçtaki internet problemi Split'in ikinci yarısında oldu. Tamam mı? Modem resette düzelmedi. Üçüncü map'te öyle bir sorun yoktu. İlk map'te de öyle bir sorun yoktu. İlk map'i Split'in başlarında da öyle bir sorun yoktu. Split'in yarısından sonra ee, saldırı site'ındayken oldu. Ve bu yüzden yenilmedik yani. Ama ilk turda başlasaydı internet problemi, üç map dahil ee, bu şekilde devam etseydi derdim ki lan internet böyleydi nasıl oynayalım anasını satayım. O yüzden yenilmedik yani. Alakası yok. Adamlar yani adam destek çıkacağına o tweet'e. Yani Türkiye'deki internet problemine bak. Adam final maçında hani e, kısa süreli olsa bu sorunu yaşatıyor. Bu internetin işte böyle yapayım işte bu internet niye böyle tepki gösteriyor? Adam diyor ki bahane üretme. Lan ben bahane mi üretmişim? <laughs> Ben çıkıp buraya internet yüzünden mi yenildik yazmışım yani. Sen orada destek olman gerekiyor o şey. Konuya destek olman gerekiyor yani. Adam onu bile şeye sürüyor yani. Yokuşa sürüyor. Sanki ben gidip demişim ki pingim vardı ondan kaybettik ama. <laughs> Ya yarın öbür gün senin başına gelir abi. Yani anladın mı? Senin başına gelir. Ya yazmasını bilirsin ama yani interneti sikeyim diye. Ahmet Sak üçüncü ayı kutlamış. Selam Kanks Max ve de Junks Ertan'a selam demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Benoxip abone olmuş aramıza hoş geldin. Temmuz altıncı ayı kutlamış. Sana zamanında delalli yayın açılan kitleden dolayı dünya ile ilgili e, bütün umudunu kaybettim. Şaka bir yana yeni evin hayırlı olsun. Seviliyorsun kral nice altı aylara. Teşekkür ederim kardeşim. İnşallah. Misa'nın tokası ikinci ayı kutlamış. İkinci ayı kutlu olsun abi. Seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim kardeşim. <clears throat> Dur şeyleri okuyayım daha ya. Levo beşinci ayı kutlamış. Abi seviliyorsunuz. Siz gönüllerin birincisiniz demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Sola Baba üçüncü ayı kutlamış. Türkiye'nin en iyisi demiş. Teşekkür ederim. Üveys beşinci ayı kutlamış. beşinci ay şekli dün içinde elinize sağlık kankam. Kankacığım çok teşekkür ederim. Ee, Certi Fable abone olmuş aramıza. Hoş geldin. Kutluhan on lira atmış. Legom selam. Turnuva ile ilgili siz her şeyi analiz edip çözersiniz. Güveniniz tam ama bir şey sormak istiyorum. iki üç saat öncesine kadar V L R G'de bin yedi yüz üç puanımız vardı. Sonra bazı takımlar ve bizim de puanımız düşürüldü. bin altı yüz altmış olduk. Resmen neden?
Bakayım abi. Sitenin şeyi değişmiştir. Hmm. Puan hesaplama şeyini değiştirmişlerdir. Öyle diyeyim. Bak mesela Heretics şey G iki birinci de Heretics şey olmuş. Sıralamayı yenilemişler yani komple. Puan, puantaj sistemini değiştirmiş. Bak Ascent üçüncü olmuş mesela. Ya bunlar kendisi düzenliyor. Neye göre hesaplıyor bilmiyorum. Biz on yedinci olmuşuz. Oksigen on dördüncü olmuş. Futbolist on üçüncü olmuş. altmış yedi puan, altmış dokuz, altmış dokuz. Ya açıkçası çok da bir önemi yok arkadaşlar. Yani şu an buradaki kimse e, buraya göre bir turnuvaya bir davet almıyor. Ne bileyim yani. E, bir şey olmuyor yani. Bu sıralamanın bir anlamı yok açıkçası. Tabii ki de düzgün, doğru olması listenin daha mantıklı da yani. C S'de şeydi mesela top elli e, buraya göre davet geldi oluyordu yani. H L T V. Giriyordun abi. Rank nerede? Heh. Mesela top otuzdaysan turnuvalara davet alıyordun burada. E, profesyonel şey oluşuyordu sana. Profil oluşuyordu falan. İşte top ondaysan daha büyük turnuvalara davet alıyordun. Öyle bir mantığı vardı ama şu an yani Valorant'ta bu mantık olmadığı için çok da bir anlamı yok yani açıkçası. Burada seni beşinciye koymuş, onuncuya koymuş. Aa, B B L on yedinci şu turnuvaya davet edelim diye bir şey yok ki yani. Veya B B L onuncu onu bu turnuvaya alalım demiyorlar yani. O yüzden önemi yok. Ama Valorant e, tarafında puanlama çok saçma, saçma oturtamamışlar. Üveys aynen kanka. Botu niye my bad yazdı? Yani kendisi yüzünden kaybettiğimizi düşünmüştür. Yani benim hatam demiştir. Veya e, beklediği katkıyı e, veremediğini düşünmüştür. Daha çok performans bekliyordur kendinden. Bana sorarsan my bad. Batu'ya sorarsan my bad. Kero'ya sorarsan o da my bad der. Yani önemli olan bu durumda herkesin kendi hatasını görüp kabul etmesi ve bunları da herkes kabul ediyor veya fark ediyor, emin olun. Herkesin hatası vardır. Bir maçı yeniliyorsan bir kişi yüzünden yenilmezsin. Bir takım maçını kaybediyorsan herkesin bir hatası vardır. Ee, adam vuran adam bile e, o maç içinde belki kritik bir yerde yanlış bir info vermiştir. E, seni öyle olumsuz etkileyip sana eli verdirtmiştir. Bunu dışarıdan izleyip anlayamazsın. Herkesin bir hatası vardır. Önemli olan hatadan ders çıkarıp e, diğer turnuvalarda daha iyi performans verebilmek. Finale gelmek dediğim gibi çok büyük bir başarı bence. Hem de ikinci kez. Birini şampiyon tamamlayıp ikincisinde de e, bir sürü takım kuruldu. Herkes çalıştı etti. Ona rağmen sadece futbolista kaybettik, final oynadık. Yani bu bizim için bence yine bir başarı. Üzülecek şey var tabii ki de. Keşke şampiyon olsaydık. Tabii ki de emin olun. E, ta- takipçiler nasıl üzülüyorsa, izleyenler nasıl üzülüyor, biz de üzülüyoruz abi. Ama yani dünyanın sonu değil. Yani oturup ağlayarak bir yere varamayız. İşte bir ay sonra Avrupa turnuvası var. Sonra yine aynı bu turnuva başlayacak. Yine bu var yani. Bu hep devam edecek. Ferit ne dedi? Sence ne dedi? Yani tweet atmış zaten Ferit. Hepsi moral verdi abi. Hepsi, herkes moral verdi. Hepsi destekliyor. Yani ne diyecek adam yani? Dövecek mi bizi? <laughs> Ne yapabilir yani? Final oynamışız abi, ne diyebilir yani?
Kalan şeyleri okuyayım. Ee... Kadir Ünsal beş, üçüncü ayı kutlamış. Kazanmak için sevmedik. İyi günde kötü günde her zaman arkanızdayız. Ayımız kutlu olsun demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Murat Can Demir yedinci ayı kutlamış. Ristar abone olmuş. Aramıza hoş geldin. Gökdeniz Yasa üçüncü ayı kutlamış. Durgun Denizler, yetenekli denizler yetiştirmez. Hedefimiz Allah'ın izniyle dünya şampiyonu demiş. Teşekkür ederim kardeşim. İnşallah. Oktay Aydın.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.